Var. Orada iki tane bölümümüz var. Efendim e, Napolyon bin sekiz yüz milletime affeyle. Fe innehum la ya'lemun. Bilmiyorlar onlar. Bugün e, Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Bağlıyım projesi için Ulu Camimizin bahçesindeyiz. E, bu projede e, on iki erkek ve on iki kız çocuğumuzla birlikte bir e, dönem e, boyunca e, değerler eğitimi ve kültürel faaliyetler ortaya koyduk. İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Müftülükle birlikte üç tane devlet kuruluşunun bir amaç için bir araya gelmesi. Bu bir özel bir proje. Ee, okullarımızdan seçmiş olduğumuz on iki kız öğrenciyle on iki erkek öğrenci Değerler Eğitimi Kulübü'yle bir araya gelmişlerdi. Efendim bizim Diyanet Gençlik Merkezlerimizde haftada iki gün, pazartesi, perşembe günleri hem kültürel dersler, hem efendim ziyaretler, hem okumalar, hem eğlenceler e, bir dönem boyunca, yani bir eğitim yılı boyunca bu gençler bir araya geldiler. Onların başlarında bizim koordinatörlerimiz vardı. Efendim e, gerçekten ben de ziyaret ettim zaman zaman onları. E, çok güzel bir birliktelik. E, çocuklar birbirleriyle kaynaşıyorlar. Değerlerini, kültürlerini tanıyorlar. Bizim am- e, amacımız efendim kendisiyle, çevresiyle ve Rabbisiyle barışık, dini milli değerlerine bağlı, birbirini seven, empati duygusu olan, sorgulayan, soruşturan, okuyan, eğlenen ve paylaşan efendim nesiller oluşmasını e, istiyoruz. Bu anlamda gerçekten bu proje bir kıvılcımdır. Ee, inşallah bunu daha farklı ok- okullarda denemek istiyoruz. Bu sene bir eğitim faaliyeti olmuş oldu. Ee, en son gününde de efendim e, geçen hafta çok yağmur yağdı Kütahya'mızda. İnan ki böyle gün bulamadık yani. Dedik ki bari hafta içerisinde Ulu Camimizin bahçesinde buluşalım çocuklarla, ailelerle birlikte. Efendim bugün son gün olarak çocuklar tekrar kendi aralarında bir eğlenme, caminin bahçesinde, minarenin gölgesinde efendim koşma şeklinde bir birliktelik inşallah yaşamak durumunda olacaklar. İnşallah e, seneye daha büyük katılım, katılımlarla birlikte daha farklı okulların bir araya geldiği, İnşallah e, çevreme duyarlıyım ve değerlerime bağlıyım. Çevre bizi e, çepeçevre sarmalayan ve Allah'ımızın ayetleriyle dolu olan, efendim nimetleri olan müthiş bir mekan. Dolayısıyla e, çevreyi seven insan Rabbisini de sever, kendisini de sever. E, bu anlamda bu projenin de gerçekten ismi de çok anlamlı bir e, proje oldu. Ben Milli Eğitim Müdürlüğümüze, efendim Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve Gençlik Koordinatörüne çok teşekkür ediyorum e, müftülüğümüzde. İnşallah yeni binamızda da uygun mekanları var. Efendim e, çocuklar için eğlence çok önemli, oyun çok önemli bu anlamda. Onları besliyor. Ee, İnşallah yeni yerimizde de bu tür imkanlar söz konusu olacak. Ben bu e, çalışmanın e, hayırlara vesile olmasını, bu kıvılcımın daha da büyümesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum efendim.